Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Nirvana Oyun T V ekranlarından hepinize merhabalar. Age of Civilizations iki Osmanlı İmparatorluğu birinci Dünya Savaşı, tek nefes söyledim ha, bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Avrupa'da gidebildiğimiz bütün topraklara gittik şu an için. Dayandığımız son sınır Rusya oldu. Rusya'ya şu an için dalamayacağım. İsveç bayağı bir girmiş. Hatta şöyle yapabiliriz ya. Bir ticaret talep edelim. Savaş ilan et abi sen buraya. Aynen. Bak çok da şekil olur bence. Şimdi Fransa çok güzel. Fransa hepsiyle savaş halinde. Benim burada savaşmadığım kimse yok ama bunlar Tunus'u vasal almış. Beni dost ülke ilan etmiş de yapacak bir şey yok. Biz seninle dost falan değiliz biliyorsun. Ben şimdi Birleşik Krallık'la savunma paktı saçma olur ama saldırmazlık paktı yapabilirim. Ya Fransa'nın da burada çok fazla geniş toprakları var ya. Amaç aslında burası değil de e, biraz daha Avrupa'daki bütünlük gibi bendeki. Birleşik Krallık kabul eder mi? Reddetti. Ticaret talebimizi kabul etmiş. Çok güzel. Sende asimile olmayan neresi var? Almanya'nın kalan parçaları vardı. Son demleri oradan almıştık. Ne? Oo, hepsiyle Birleşik Krallık. İlişkilerimizi geliştirelim. Ben sana bir de armağan göndereyim. Bak. Bak. üç bin altın. Kabul etmedi. Birleşik Krallık bizi sevmiyor ya. Abi bir saniye. O zaman biz niye Birleşik Krallık'la uğraşıyoruz? Biz Birleşik Krallık'a dalalım. Geri göndermiş. Namussuz. Tamam, şöyle yapalım. Fransa bizim dostumuz olsun. Tamam mı? Saldırmazlık paktı yapalım. Adamsın sen. Ee, bunların hepsi ittifakta ya. Ben peki Rusya ile aynı tarafta olma şansımız var mı? Mesela birazcık böyle biz. Ya da Rusya'ya. Ya hiçbir şey yapamıyoruz arkadaş ya. İyice saçmalık kaldık burada. Birleşik Krallık Fransa ile savaşta olarak gösteriyor. Ya yanlış mı gösteriyor burada ya? Allah Allah.
Bunların hepsi bir tarafta. Tamam, Fransa karşıda. Eyvallah, onu anladık da. Ben Birleşik Krallığa gireyim mi acaba ya? Vallahi çok pis kuruldum şu anda Birleşik Krallığa. Hem şey almış oluruz. Şuraya. Antalya'ya bir tane liman kuralım. O da kol gibi geçti, geçirdi bize yalnız ha. Teşekkür ederiz. Fransa bizimle imzaladı. Rus Rusya yapar mı acaba? Nikolay düşük ama ihtimalimiz var. Biz bununla bir ittifak yaparsak anasını ağlatırız ortalığın. Saldırmazlık paktı imzalayalım seninle de bir tane. Reddet. Eşşoğlu eşek. Niye reddediyorsun beni? Var mı daha bayağı ya? Tabi Avrupa topraklarında bizi o kadar çok sevdikleri söylenemez. Tamam, Rusya'ya girmeyeceğim ama Birleşik Krallığa bir e, saldırı düzenleyeceğim. Yapacak başka bir şeyimiz yok şu an için. Birleşik Krallığın burada yerleri var. Sen gel abi buraya. Tamam, ben buradan Birleşik Krallığa gireceğim. Birleşik Krallığın burası var. Avustralya var. Vallahi ya batarız ya çıkarız. Şu an içinde yapacak çok da fazla bir şeyimiz söz konusu değil. Ne yapalım? Ya bir dur. Lan bir dur. Sen gel buraya abi. Ben Birleşik Krallığa dalıyorum ya. Tamam, ne yapayım, yapacak bir şey yok. Şimdi şuraya ben bir üç bin asker çıkartacağım. Geçin abi siz bu tarafa. Geç abi içinden. Kurban oldum. Birleşik Krallığa biz şimdi savaş ilan etmedik mi? Aa, burası British Malaya, pardon ya. Abi kusura bakma. Sen de şuradan geçer. Tamam. Kanada ve Yeni Zelanda ile başladık. British Malaya ticaret talep ediyor. Sen kimdi? Ya kabul et, geç hadi geç, tamam. Bir şey vermene gerek yok. Diyeceğim de on bir altın verdi o da garibim.
Ben sana Yeni Zelanda bizim savaş halinde ya. Ben iyice bayrakları karıştırdım. Ölümüne sallıyorum şu anda ha. Yalnız şaka maka adamlar burada bize müthiş yerleştirdi ha. dokuz bin asker. on bin asker. Merhaba. Hello. Abi sen buraya bir çıkartma yap. Tamam. Geri kalanı burada kalabilir. Sıkıntı da yok. Siz de buraya alalım. Siz burada kalsanız olur. Sıkıntı yok. E seni ben böyle buraya kadar alayım. Gel bakalım buraya kadar. Güzel güzel. Sen buraya nasıl gelebiliyorsun buradan? Ha bu şey zaten. Ha ben iyice yaşlanıyor muyum ben ya? Abi Alanya'dan asker desteği almam lazım fazlasıyla. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şuraya da asker çıkartalım. Buradan da asker çıkartalım. Tamam. Sen şimdi burada kalabilirsin. Bizim burada sınır zorlayan bir Fransa vardı. Şurada da Birleşik Krallık var. Fransa'ya da şey yapalım. Bak şimdi. Ha zaten savaş halinde onlar zaten. Ama olsun. Biz yine de tarafımızı belli edelim. Maksat taraf belli etmek değil mi? Savaş ilan et. Abi Birleşik Krallığa aynen. Devam abi. Şimdi Birleşik Krallığın buradaki topraklarını alsam bu aşağı doğru ilerleyeceğim ama şurada biraz sıkıntım var. Siz buradan geçin artık, yapacak bir şey yok. Sen de buraya doğru yönel. E tamam. Oh, adam bize çakı çakı veriyor.
E sen buraya çık. Yok artık ya. Abartma sen de. Tamamdır. Burada birazcık cebelleşebilirler. Sıkıntı yok. Sen buraya doğru damardan gir bakalım bir abi. Şu İngilizlerin sürprizlemelere bayılıyorum. yedi yüz elli, yedi yüz elli asker buraya, beş yüzünü buraya. Sen de bizim. Yalnız şaka maka burasını direkt nasıl alabildi Fransa bizden şimdi? Fransa da az değil ya. Biz Umman'la da savaşta mıyız şu anda? Değiliz. Güzel. Ama Umman'a da girmeyeceğimiz anlamına gelmesin. Of, on askerli adam. Bu oyunun bize bir garezi var ya.
Tamam. Buraları temizledik. Doğru mu? Değil çünkü burada toprağı var bunda. E burayı da o alsın bir zahmet ya. Tunus. Şuradaki Birleşik Krallık. Çok güzel. Yapıştırın abi. Abi gir. Vallahi sözde burada ha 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 burada ka kaç? Müthiş bir askeri bloğu var lan adamın orada. Bayağı iyiydiler orada ya. yedi bin askeri var, şuna bak. Ulan Fransa, madem gireceksin oralara niye bizi de sürüklüyorsun peşinden? Al buyur. Tamam, burayı aldıysan sıkıntım yok şu an için. Krallığa geri gel. En düşük seviyeye geri getir abi. altmış bir puanı var. Ben buradan neler alabiliyorum? Şuraya te- ve şurayı temizleyebiliyor muyum? Benim için önemli olan bu. Ben bu tarafları alırsam burada ben patlarım. Burada benim girmeme gerek yok. Ama şu tarafları da alırsam iyi olur benim için. Tehe, geriye ne kaldı ki zaten? sekiz puan. Buraları. Arkadaş bu ne yılan gibi. Tamam ya, otuz turluk bir barış imzalaması olsun bence. Olabilir, mantıklı. Ama tabii ki de kabul etmiyor. Etmediği sürece bize savaşmaya devam ederiz. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden bir sonraki videoda devam edeceğiz. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle artık Birleşik Krallığın içerisinden geçeceğiz gibi geliyor ama çok zor çünkü burada baya baya toprak var adamlara ait. Bakalım neler yapacağız bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize bol oyunlu günler diliyorum. Bol fetihli günler diliyorum. Hoşçakalın.